Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattı hayat buluyor. Önemli gelişme. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan arasında yeni bir imza hayat buldu. Peki başka neler oldu? Daha çok şeyler oldu. Bilal Feyza sizler için dünyadan Türkiye haberlerine ilginç önemli gelişmeler. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattında önemli bir yatırım hayat buluyor. Kritik mutabakat imzalandı. Antlaşmanın en önemli maddelerinden biri güzergah boyunca istikrarlı ve öngörülebilir bir işletme rejiminin oluşturulması. Yani can kardeş Azerbaycan'dan çıkan bir tren, Bakü'den çıkan bir tren, yolcu treni, ticaret treni. Çok böyle sıkıntıya uğramadan Gürcistan üzerinden geçmeli. Zaten Türkiye'de sıkıntı olmuyor. Direkt Türkiye'ye ulaşacak. Ve Türkiye üzerinden de dünya pazarıyla buluşmuş olunacak. Özellikle Batı pazarı Türkiye, Azerbaycan'dan çıkan bu taşımacılıkla beraber ticaret taşımacılığı en önemli nokta hayat bulmuş olacak. Peki Gürcistan aradan çıkarıp da Zengezur'dan gelseydi bu tren direkt olmaz mıydı? Daha Zengezur ayağında küçük pürüzler var. İran pürüzü, Rus pürüzü, İngiliz pürüzü. O pürüzler de çözüldü mü Gürcistan ayrı bir tarafta uzak kalmış olacak ama oradan da farklı bir yöne ticaret devam edecek. Zengezur'a ağırlık vereceğiz. Azerbaycan'dan çıkan yük treni, taşımacılık, ticari trenler, sivil trenler, araçlar, kamyonlar, tırlar. Dümdüz hiç duraksamadan Türkiye'ye gelecek ve Türkiye'den dünya pazarıyla buluşmuş olunacak. Ama bu da önemli çünkü ticaretin durmaması adına, taşımacılığın durmaması adına Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, Bakü, Tiflis, Kars demiryolu imzalar atıldı. Hayırlı olsun. Kardeşler buluştu. Can kardeş Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanı Sayın Ersin Tatar Aliyev'le bir arada. Evet, buluşma gerçekleşti. Hayırlı olsun. Şimdi Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yakın zamanda Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olacak inşallah. Bakü'ye resmi olarak davet etti. Türk Devletler Teşkilatı Zirvesi kapsamında Türk dünyasının Akdeniz'deki adeta bir uçak gemisi olan Kıbrıs. Ersin Tatar Azerbaycan'da. Kıbrıs Türk dünyasının uçak gemisidir dedik ve bu görüntü çok şeyler anlatıyor. İnanılmaz anlar. Kıbrıs etrafında kendimi çekeyim şöyle açık sola da.
Meydan <laughs> fotoğrafa kalsın. Kıbrıs açıklarında 6 tane bilinen 6 adet Türk SİHA'sı görev yapıyor. Vay arkadaş vay. Bu geçit yazanlar Kıbrıs'tan kalkan 3 adet kalktı. Geçit, geçit, geçit. Geçit yazanlar Geçitkale Havalimanı'ndan buradan kalkan İHA'lar, SİHA'lar. Gölgeler Türkiye üzerinden gelen İHA'lar, SİHA'lar. Daha burada TB2 var. Daha burada bir tane geziyor. Daha burada var. Daha buralarda var. Yani şu <laughs> çok yoğunluk canım. Akdeniz, Doğu Akdeniz. Gök vatanın semalarında, mavi vatanın her tarafında Türk İHA'ları, SİHA'ları çok yoğunuz. Yunan'dan Kıbrıs Rumlarına, İsrail'den her tarafta. Bakıyoruz. Kim ne yapıyor, ne ediyor? Artık açık ve net, açık açık İsrail'e diyoruz ki seni an ve an açık açık takip ediyoruz. Sen bilirsin. Ziyon, sen bilirsin. Dependeyiz. Allah Allah diyeceğimiz bir görüntü. Ne oluyor ya? Bunlar kim? Askerler horon tepiyor. Türk askeri? Yok, Türk askeri de Türk askeri bu kadar tipsiz olamaz. Şunlara bak. Zirtaki Yunan askerleri horon teperek hayatını kaybeden arkadaşlarını uğurluyor. Cehenneme zümara olan arkadaşlarını uğurluyor. O anları gösteren bir izleyelim, sonra devam edelim. Ağzına yandığımın Yunanları bizim horonu da çalmışlar. Ya da horon çok geleneksel bir halde bizim coğrafyamızda yüzyıllarca bizim idaremizde yaşayan milletler de oynuyor. Bu bağlamda aha, papaz da orada. Parantez açalım. Rumlarda, Yunanlarda papazlar, Ermenilerde papazlar eksik olmaz. En önde onlar vardır. Niye? Çünkü din devleti bunlar. Devam ediyorum. Parantezi kapattım. Askerleri, arkadaşları hayatını kaybeden Yunan askerleri horon teperek onu cehenneme uğurluyorlar. Tamam, uğurlaması güzel, bedava. Ama şimdi şu var. Horon Türk'ün mü Yunan'ın mı? Az önce dediğim gibi bizim idaremiz altında yüzyıllarca yaşayan toplumlar böyle bazı kültürleri birbirine aktarabilir. Belki Yunan'ındır, Rum'undur bu horon. Belki Türk'ündür ya da ortak bir karışımdır. Yüzyıllar sonra ortaya bu çıkmıştır ama Yunanlar da horon tepiyor ama beceremiyorlar. Bizimkiler yardıra yardıra oynuyor canım. Bunlar ne? <laughs> Tipine yandıklarım. Amerika, İsrail, Trump, Netanyahu arası gitgide bozuluyor. İsrail basınından Barak David yaptığı haberde Trump Netanyahu'ya söverek sen ne yapıyorsun? Hiçbir haltı beğendiğin yok. Hep böyle olumsuz mu olacaksın? İşte fucking fucking tanging <laughs> negatif anlayışsız artık. Bu küfrederek Hamas'ın antlaşmayı kabul ettiğini ve müzakere heyetlerinin Mısır'da buluştuğu, arada kim var? Türkiye var, Mısır var, Katar var. Amerika, İsrail, Hamas heyetler Mısır'da buluştu. Barış görüşmeleri son sürat devam ediyor. Birkaç güne eli kulağında duyuru yapılacak. Netanyahu Trump arayarak çok mutlu olma, bu iş bir yere varmayacak, bu iş kötüdür dedi. Trump da Netanyahu'ya ya kes artık negatif negatif konuşmayı, fuck fuck big book <laughs> anlayın. Ondan söyleyerek İngilizce'de küfrederek Netanyahu ve Trump arası ey ey güzel bozuluyor. İnşallah bozuluyordur. Yoksa viski mi fazla kaçırdı bunlar? Birbirlerine küfrettiler, ayrılınca bir şey yokmuş gibi devam edecekler. Ama işte küffara güvenmiyoruz. Fakat ben hep şunda kaldım. Yani o kurşun küffar da olsa kendi aralarında bir intikam var. Yani o intikam alınacak. Ahir ömründe Trump, son ömründe Trump o kurşunun intikamını almadan bu Netanyahu'dan herhalde başkanlığı bırakmayacak. Hadi inşallah diyelim. Zalimler birbirini yesin. Masumlar inşallah daha da rahat nefes alır. Türkiye'nin önderliğinde barış antlaşması iyice yaklaşıyor. Netanyahu bozmaya çalışıyor. Onu da söyleyelim. Onu da söyleyelim. Ve bu Gazze ekseninde yaşanan süreçle ilgili çok kritik haberler İsrail basınından gelmeye devam ediyor. İsrail basını kapalı kapılar ardındaki konuşmaları, yaşanan süreci bir detay anlatıyor. Yani demek içeriden Trump'ın adamlarından, İsrail'in Trump'ın etrafına yerleştirdiği adamlardan İsrail'e, Tel Aviv'e bilgiler aktarılıyor ki bu haberler İsrail basında yazılmaya cayır cayır devam ediyor. İsrail basını aynen şunu diyor. Gazze Antlaşması mümkün kılan asıl unsur Türkiye'nin baskısı oldu. Türkiye'nin görüşmelere müdahale olması ve istihbaratının Hamas'a yaptığı baskı. İstihbarat üzerinden diye daha düzeltelim bunu. MİT üzerinden Hamas'a yaptığı baskıyla beraber görüşmelerdeki düğüm çözüldü ve antlaşma sağlandı. Hamas Türkiye ne derse o minvalde adım atmaya başladı. Pers etkisi, İran etkisi bitti. Kaynak İsrail 24 haberleri. Daha neler var neler. Yani burada Amerika, Trump bir yandan Netanyahu'ya, diğer yandan Erdoğan'a, Sayın Erdoğan'a farklı açıklamalar yapıyor ama ortayı bulma yönünde ya da ikisinin gönlünü etme yönünde bir açıklama. İsrail'e ve Türkiye'ye, Türkiye önderliğindeki İslam devletlerine farklı yakın açıklamalar yapıyor.
Trump Oval Office'te, Beyaz Saray'da aynen şunların yaşandığını İsrail basını şöyle anlatıyor. Katarlılar iyimser değildi. Sadece Trump'ın Hamas'a Türklerin üzerinden verdiği ultimatuma göre hareket ediyorlardı. Yani Trump Sayın Erdoğan'ı aradı ve Hamas'a bu işi çabuk tutmasını, acele etmesini, bu işi çözmesi gerektiği yönünde Sayın Erdoğan'dan ricacı oldu. Ben senin için çok şeyler yaptım, sen de benim için yapma zamanı. Bu Sarıcamış Nobel, Nobel diye geberiyor. Nobel ödülü, Nobel Barış Ödülü almak için geberiyor. Gazze'de ateşkesin gelmesi ona Nobel'e getireceğini ümit ediyor. İnşallah öyle olur. Yani al lan al. Camuş. Nobel'i al ama masumlar rahat etsin biraz. Rahat nefes alsın. Fakat Katar iyimser değildi. Türkiye kaldı sadece. Trump da bütün iletişimi Türkiye üzerinden yürütüyor. Ve dahi Amerika hem Katar'a hem de Türkiye'ye Hamas'ın Gazze şeridinde varlık göstermeye devam edeceğinin sözünü verdi. Burası çok ince bir detay. Amerika hem Katar'a, Trump hem Katar'a hem de Türkiye'ye Hamas'ın Gazze şeridinde varlık göstermeye devam edeceğinin sözünü verdi. Yani silahları bir teslimiyet yapacak ama askeri kanadı gidecek. Ben şunu anlıyorum. Gazze'de Hamas'ın askeri kanadı silah bırakacak. Askeri kanadı gidecek ama Gazze'de güvenlik gücü olarak yine Hamaslar polis gücü olarak çalışacaklar. Yani Hamas'ın askeri varlığı hafif silahlı, belki tabanca, sadece job bu şekilde. Yani oradaki iç huzuru sağlayacak şekilde hırlılık, hırsızlık, onlar bunları engelleyecek şekilde polis gücü olarak kalma yönünde veya ona dönüşme yönünde Türkiye, Amerika arasında bir istişare oldu. Bunun bir göstergesi İsrail basını böyle söylüyor. Tabii Netanyahu bugün yaptığı açıklamada bu haberlerin üzerine Netanyahu'nun bugün yaptığı açıklama, hayır ben kabul etmem. Gazze'de güvenliği İsrail askerleri sağlayacak minvalinde bir şeyler söyledi. Bu asla kabul edilemez. Diyorum ya, Şeytan Yahu antlaşmayı bozmaya çalışıyor. Antlaşmayı bozup tekrardan Gazze'ye büyük bir saldırı planlıyor. Amerika'nın desteğini alarak. Ama Trump kurşun onu iyi sıyırdı. Erdoğan arıyor. Durmadan telefona. Durmadan Sayın Erdoğan arıyor. Bu da işin ilginç yanı. Ve dün Trump'ın Netanyahu'ya sövmesi de <laughs> son dakika sövmesi de bu da çok önemli. Ağzına sağlık. <laughs> Sarıcamış. Devam et. Bol bol söv. Çok söv. Hatta ki öyle bir söv ki daha sana telefon açamazsın.
Tabii tüm bu süreçte Katar'ın da etkisi inanılmaz. Türkiye ile beraber Katar İslam devletlerine liderlik, öncülük yapıyor. Türkiye bu işin askeri, kurmay ve stratejik yönünün adımlarını ilerletiyor. Katar ise Türkiye ile beraber yapılan görüşmelerin ardından, planlamanın ardından işin maddi kısmını hallediyor. Aha, manşet burada. Mısır basını yaptığı haber. Katar lobisi bu sene Amerika'da 16 milyon dolar ödeme yaptı. Katar lobisi 16 milyon dolarlık bir ödeme yaptı. Yani orada Katar'ın tuttuğu adamlar var. O adamlar aracılığıyla senatörlerle, işte onlarla bunlarla, yetkilerle görüşme, işbirliği yapma, onu ayarlama, bunu ayarlama, geçecek olan karar tasarıları, yasa tasarıları falan onda bizim istediğimiz yönde çıkması için, en azından bize karşı çıkmaması için o kararların Katar işin maddi kısmında lobiciliği arttırdı ve hatta ki şöyle bir durum var. İnanılmaz. Yani <laughs> gözümden görmesim inanmam derler ya. Aynen öyle. Açıyorum size fotoğrafı. İsrail basınının paylaştığı fotoğraf, görsel, yapay zeka ile oluşturuldu. Burası Beyaz Saray ve üzerinde bir örtü. Evet. <laughs> Katarlıların, işte Arapların, Katar, Suudi Arabistan falan bu yörenin, Arap yöresinin insanların o başına sardığı çabut. Adı neyse aklıma gelmedi şimdi. Onu Beyaz Saray'ın başına geçirmişler. Beyaz Saray tamamen Katar tarafından yönetiliyor algısı ve haberi İsrail basını ve Amerika'da yaşayan İsrailliler. Aynen bunu gösteriyorlar, bunu paylaşıyorlar. Amerika artık, Amerika'da İsrail lobisi çok düşük seviyeye geldi. Katar lobisi, paranın gücü, Katar lobisi İsrail lobisini ekarte etmeye, yenmeye başladı. Beyaz Saray'da artık Katar'ın sözü dinleniyor. Aha. Aha. <laughs> Çok güzel. Katar demek Türkiye demek. Devam. Tabii bir diğer tarafta Gazze'de hayat nasıl devam ediyor? Bunu da merak ediyoruz. Değil mi? Ben sizlere ara ara Gazze'deki son durumları gösteriyorum. Gazze'de maalesef zalim İsrail'in, Ziyonların ara ara bombardımanı devam ediyor. Fakat o bir tarafta Gazze'de yaşantı bu kötü sıkıntılar içinde de olsa bir şekilde devam ediyor. Hayat yani hiçbir şey olmasa, bütün binalar yıkılsa bile bir çadır kurarsın. Bir yapraktan böyle dallardan mallardan, çamurdan mamurdan oda yaparsın. Hayatını devam ettirirsin. Mağaraya girersin, hayatını devam ettirirsin. Hayat bu. Allah'ın insana verdiği bir duygu ve içgüdüyle beraber insan hayatta kalma duruşuyla yaşantısı devam eder. Gazze'de iPhone 17. Evet. iPhone 7 Pro Max. Gazze'de satışa sunuldu. Telefondan ticarete, ne bileyim ben pastanelerden restoranlara, alışveriş merkezlerine, böyle tabi yıkık olan da var, şey olan da var ama orada elektrik de var, su da var, internet de var, telefonlar da açık, hayat devam ediyor.
Önce bunu bir bakalım.
مبروك لمحمود ريان، ايفون 17 Pro Max ب 40,000 تقسيط بس مش كاش.
Evet, Gazze'de iPhone 17 telefon geldi. Bu nedir biliyor musunuz? Orada kaçakçılık en üst seviyede. Yani zengin gene zengin, fakir gene fakir. Savaş bile olsa, savaşın içinde bile zengin zengin, fakir fakir. Kaçakçılar iPhone 17'yi Mısır üzerinden, İsrail üzerinden Gazze'ye getirmişler ve satıyorlar. Sadece iPhone 17 değil, bütün envai çeşit elektronik eşya var. Ve bu getirme orada İsrail askerleri, Ziyon askerleri arabuluculuk yapıyor. Yani onlar da payını alıyor bu kaçakçılık ticaretinde. Gazze'li gidiyor, Gazze'li tüccar gidiyor, Ziyon askeriyle, İsrail askeriyle anlaşıyor. Bu telefonları, diğer ekipmanları, diğer işte elektronik şeyleri getiriyor. Gazze'de satışını böylece yapıyorlar. Tabii fiyatı da bayağı yüksek. 10.000 euro civarı bu. 40.000 şekel. İsrail şekeli. Gazze'de İsrail para birimi kullanılıyor. Şekel kullanılıyor. 40.000 İsrail şekeli yani yaklaşık 10.000 euro yapıyor. O da 500.000 TL'ye yakın bir para. Ciddi bir para. Ama zengin alıyor. Tabii benim en çok dikkatimi çeken videolardan biri de bu oldu Gazze'de. Dedim ya kafeteryalar, pastaneler açık diye. Broxul Cafe diye bir kafe diyelim. Orada satışlar yapılıyor. Türkiye'de, Kıbrıs'ta işte boykot içinde olan ürünler orada satışı yapılıyor. Coca-Cola, Pepsi, diğer ürünler falan böyle yani boykot için alınan ürünler Gazze'de satışları yapılıyor. Bu da işin ilginç tarafı. Ve hatta ki şu vardı. Gazze'de savaş başlamadan önce 3 adet yalan olmasın Coca-Cola fabrikası vardı. O anları bir izleyelim.
غزة برغم الدمار وبرغم الحصار، لكن اليوم بروكسل كافيه بيجمعنا بأجمل مكان في قطاع غزة وبجلسة هادئة. فرجيهم المكان يا حامد.
رمش خطاف والسحر أصناف، وأنا قلبي يتخاف عليه يا بابا. ورد اتشال ولونه قتال، شغلني وقتل مفاتيح
İşte burada.
العين، ده ربنا يعين كل اللي والعين منهم يا بابا. ماس على قوت هموت عليها موت، من رقة الصوت أهين يا بابا.
Yani hayat devam ediyor. Onu söylüyorum. İşte gördüğünüz gibi. Ve hatta ki şu videoyu sizlere açayım. Bu videoda da etraf yıkık. Evet, savaşın izleri, insanlar çadırlarda falan. Binalarda sağlam kalan yerlerde ticaret devam ediyor. İnsanlar dediğim gibi hayatta kalmaya çalışıyor.
Yani ben bunlara kötü demiyorum. Olay bu. Yani o insan hayatta kalacak. Bir tarafta hayatını kaybedenler, her gün şehit olanlar ama o bir tarafta 2 milyon, 2,5 milyon Gazze'li. Sıkışmış bir alanda, bir hapishanede, açık hava hapishanesinde hayatta kalmaya çalışıyorlar. Sosyalleşecekler, evleniyorlar, düğün yapıyorlar, nişan yapıyorlar, çocuklar oluyor. Doğum günü partileri yapıyorlar. Hayat bu. O video.
كيف؟ إلا أهل غزة بيصنعوا الأمل. تعال شوف كيف.
İnternet var, işte bilgisayarlar var, her şey devam ediyor.
من ولا إشي نصنع كل إشي.
Allah sağlıklı, sıhhatli, güzel hayatlar nasip eylesin. İnşallah bu savaşlar biter. İnsanlar çok daha güzel, çok daha rahat şekilde bu hayatlarına devam ederler. Biz bunu isteriz, bunu arzuluyoruz. Onun için Türkiye'miz durdurak bilmeden hem perde gerisinde hem perde ilerisinde harıl harıl çalışıyoruz. İnanılmaz olaylar, baskılar hepsi bizim üzerimizde. Tam da bunun etrafında Sayın Hakan Fidan'ın açıklaması gündem olmaya devam ediyor. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan dün yaptığı açıklamada diplomasi yolla biz bize karşı kurulan ittifakları çözemezsek, halledemezsek Türk ordusu devreye girer. Söylemi dünya gündeminde yer etmeye devam ediyor. Manşet manşet. Dün sizlere bunu anlatmıştım. Yani şunu dediydim. Türk'ün kılıncı kınından çıkarsa ayvayı yediğiniz andır. Geri dönüş yok. Omuz üzerine baş bırakmayız. Bir şehit olur, bin doğarız. Onun için kılıncı bize kınından çıkarmayın. Diplomasiyle her şeyi çözün. Ve şunu diyor ilgili haber kaynakları. Türkiye adeta Orta Doğu'da, Doğu Akdeniz'de, Akdeniz'de, Suriye'den Filistin'e, Mısır'a, işte Kafkasya'dan Balkanlara, tüm Orta Doğu coğrafyasında İsrail'e karşı, Yunan'a karşı, Kıbrıs Rumlarına karşı, Ermenilere karşı bir kabadayı gibi davranıyor. Türkler bir kabadayı gibi davranıyor diyen ve Türkler uluslararası hukuku hiçbir şeye takmıyor, her tarafta ihlal ediyor diyen bir Avrupa basını. Al bakalım. <laughs> Ulan uluslararası hukuk dediniz dediniz. Gazze'de yaptıklarınızı gördük. 1990'larda Bosna Hersek'te yaptıklarınızı gördük. Nerede uluslararası hukuk? Uluslararası hukuk anca biz konuşmaya gelince, biz aksiyon alınca mı devreye giriyor? Artık hukukunuzu alın, dürün bir tarafınıza, Afiyet olsun. Biz Türk milletinin, kadim Türk devletinin, Türkiye ile beraber etrafımıza bize güvenen, inanan coğrafyalardaki yaşayan Türk, Kürt, Arap fark etmez, inanan, inanmayan fark etmez. Dili, dini, ırkı, cinsi ne olursa olsun fark etmez. Hepsinin koruyucusu ve kollayıcısı ve o uluslararası hukuku artık biz Türk hukukuyla, bizim kendi geçmişten aldığımız, ecdadımızdan aldığımız hukuk sistemiyle yapar, eder, düzenler, size gösteriyoruz. Ne yaparsanız yapın boş, bu düzeni, dünyada kurulmaya çalışılan bu Ziyon düzenini, küre kafalı düzeni Allah'ın izniyle Türk İslam düzeniyle bizler boza boza gelmeye, hızlı hızlı gitmeye devam inşallah. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.